Sevgili seyirciler, eşinin ihanetini öğrenen Zeynep Kaya'nın dünyası başına yıkıldı. Kendisini eve kapatıp üç yıl boyunca dışarıya adım bile atmadı. Bu süreçte hızla kilo alan talihsiz kadın tam yüz elli kiloya ulaştı. Yardım istediği Müge Anlı evi terk eden kocasını stüdyoya getirince bir şok daha yaşadı.
Üç yıldır kendini eve mi hapsettin?
Psikolojim çok bozuldu. Yıkıldım. Hayallerim yıkıldı benim. Umutlarım yıkıldı. Paramparça etti kalbimi.
Eşinin ihanetiyle yıkıldı. üç yıldır evine kapanan talihsiz kadın tam yüz elli kiloya ulaştı.
Neredesin? Lütfen. Artık bir sesini duyayım. Bir yüzünü göreyim.
Zeynep Kaya on bir yıl önce Yakup Ünal'la evlendi. Sağlık problemleri baş gösterince kilo almaya başladı. Bu zaman zarfı içinde aldatıldığını öğrenince hastalığı iyice tetiklendi.
Beni uyur vaziyette görüyor, mesajlaşıyor. Bir bana bakıyor, bir mesaj. Eşim adını Yusuf olarak söylemiş.
O kadına.
Evet.
Ha. Bir obeziteye yakalanmışsın anladığım kadarıyla. Bir de onunla mücadeleye başlamışsın.
Aynen öyle. Babam öldükten sonra, bir de eşimin aldattığını öğrendikten sonra kendim tamamen kapadım her şeye.
Aldatıldığını öğrenen Zeynep Ünal üç yıl önce eve kapandı. Bir yıl önce de eşi incir toplama bahanesiyle çıkıp bir daha geri dönmedi. Talihsiz kadın bu problemlerle birlikte tam yüz elli kiloya çıktı.
İlk defa evimden, üç senede ilk defa evimden çıktım ben. Pazarıma komşularım gidiyor, bacaklarım tutmuyor benim.
Son çare olarak Müge Anlı'dan yardım talep etmişti. Canlı yayına bağlanan eşi beyninde tümör olduğu için evi terk ettiğini söyleyince bir şok daha yaşadılar.
Neredesin? Lütfen. Artık bir sesini duyayım, bir yüzünü göreyim.
Artık öğrendi tümörü. Tedavi ettirelim.
Ben hayatımda kimseyi istemiyorum.
Ha.
Yalan olduğu için gelmez zaten.
Gelmez dediği kocası canlı yayına katıldı. Karı koca canlı yayında yüzleşti. Hastalık yalanı da ortaya çıktı.
Senin beyninde tümör falan var mı?
Yok abla.
O ne kadar kötü bir rahatsızlık. Senin haberin var mı? Zeynep'e ne söylemeye geldin?
Yürütemeyeceğim ben. Hani tamam ikimiz de genciz. Allah hepimize uzun ömür versin.
Amin.
Benim anladığım kadarıyla seviyorsun.
Ben abla kendimi bilmiyorum ki. Ben neredeyim, ne yaşıyorum? Bitsin be abla.
Yürür mü?
Ha?
Daha fazla ne üzülsün ne görsün. Hayatımda biri de yok.
Yakup Ünal eşi Zeynep'ten özür dileyip boşanmak istediğini söyledi. İhanete uğrayıp evinden çıkamaz hale gelen kadın bir kez daha yıkıldı.
Sevmeyen insanla uğraşılır mı? Ben onu her zaman düştüğü yerden ben kaldırdım.
Haklı.
Sen de ayrılmayı kabul ediyorsun.
Ama yapamayacağım yani.
Sen beni al, kurtar bundan.
Ben ne yapayım yani şimdi dizlerine kapanıp da af dileyemem, tamam özür dilerim ama.